Yok yok hatta gözlerimin önündeler, görüyorum hatta. Lak lak yapıyorsunuz lak lak, ertesi de gelmiyor bugünlerin seyahata. Şimdi para çok ya, istiyordum yok ya. Hayat saçma problem, gidenlere yol ver ama görünür. Döndürdüm kafana. Kara bulutların sonunda, yolunda, hatun kolumda. Yanımda olsan bak gel konumdan. Mercedes onunla, İbre sonunda. Seni seviyorum sanıyorsun. Problem. Geçiyor mu hayat yok ya, hayat devam ediyor ya. Seni seviyor ya, seni seviyor. Anlamını bulmaya çalışan anlamların hepsi ya. Gider hepsinin de önüne geçecek, bak gör oğlum. Silah döndürdüm kafana.